Herkese merhaba. 28. hafta Spor Toto tahminleriyle Genco Bey kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, geçen hafta Spor Toto devretti ve 5 milyona koşuyor ikramiye, büyük ikramiye ve ben sizler için gerçekten sürpriz olabilecek karşılaşmaları titizlikle seçtim ve yine 16 TL'lik bütçemizde ve ayrıca profesyonel oynayan arkadaşlarımızda 500 TL'ye kadar ekstra tercihler belirtilerek tercihlerimizi verdim. Geçen haftaya baktığımızda yine harika sürprizler yakaladık. Ankara Gücü olsun, Çaykur Rize'nin olsun, Leeds United'ın Chelsea'ye karşı puan alacağını söylemiştik. Yine 1-0 vermiştik. Yine Avrupa maçlarında full'e yakın çekmiştik. 16 TL'lik bütçemizde bu haftada yine iddialıyız sizler için. Özellikle de derbi için detaylı analizimi sizlere vereceğim. Hızlı bir şekilde karşılaşmaları sizlere aktaralım. İlk karşılaşmamız derbi ile başlıyoruz. Beşiktaş-Fenerbahçe karşılaşması. Evet arkadaşlar, herkesin gözü bu maçta olacak. Beşiktaş evinde favori ve son maçları da seri bir şekilde kazandı. Fenerbahçe'ye baktığımızda da evinde puan kaybetmeye, sürpriz bir şekilde puan kaybetmeye devam ederken deplasmanlarda da 3 puanları almaya da devam ediyor. Şimdi bu karşılaşmada arkadaşlar benim değineceğim nokta burada, her ne kadar Beşiktaş favori olsa da ben burada Fenerbahçe'nin puan alacağına inandığım için maç sonucu 0 verdim arkadaşlar. Burada ben Fenerbahçe'nin yenilmeyeceğini düşünüyorum. Bunun birçok sebebi olabilir. Tabii ki Beşiktaş favori. Tabii ki yine futbol olarak çok iyi. Hatırlarsanız bunu en son Trabzonspor Fenerbahçe karşılaşmasında da söylemiştim. Yenilgisiz giden Trabzonspor Fenerbahçe'ye karşı evinde Pelkas'ın golüyle yenilmişti. Bu karşılaşmada da ben maç sonucu 0 veriyorum. Hatta profesyonel oynayanlar, bütçesi olanlar yanına 2 alsınlar arkadaşlar. Yani 10 devreden 15'i yakalamak için yanına 2 almanızı sizler için öneriyorum. Ben buradan Fenerbahçe'den yine bir sürpriz bekliyorum. Şimdi sakatlara baktığımızda Beşiktaş'ta yine Cenk Tosun, Gökhan Töre yok. Fenerbahçe'de de Mesut Özil Gökhan Gönül ve Sinan Gümüş sakatlar arasında gözüküyor. 0 olarak verdim. Bütçesi olanlar da sürprize giderek 2 ile yanında işaretlesinler. Diğer bir karşılaşmamız Galatasaray Çaykur Rize. Burada Galatasaray'ı tek geçtim. Çünkü derbi haftasında evinde 3 puan almak isteyecektir. Burada eksik ve cezalılara baktığımızda Taylan cezalı, Ryan Donk yine sakat gözüküyor. Rize Spor'a da baktığımızda Remi aslında iyileşti ama antrenman eksikliği olduğu için takıma alınmayabilir. Büyük ihtimal 11'de de başlamayacak. Belki ikinci yarı veya daha sonradan oyuna alınabilir ama ben Galatasaray'ın evinde kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 1 olarak sizlere öneriyorum. Diğer bir karşılaşmaya geldiğimizde Trabzonspor Ankaragücü ile karşılaşıyor. Önemli bir karşılaşma. Ankaragücü son karşılaşmalarda aldığı galibiyetlerle herkesi şaşırtmaya devam ediyor. Ki Göztepe karşısında da biz evinde 1 ve 0 tercihlerini sizlere vermiştik. Bu karşılaşmada ben Trabzonspor'un puan kayıplarından sonra bir toparlanma yaşayacağını düşündüğüm için burada 1 veriyorum arkadaşlar. Maç sonucu 1 olarak alabilirsiniz. Çok profesyonel oynayanlar yine yanına 0 alabilirler. Yani 15'i yakalamak adına. Ama ben Trabzonspor'un burada net bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Geçelim diğer bir karşılaşmamız Fatih Karagümrük Kayserispor karşılaşması. Yine Fatih Karagümrük'te son haftalarda puanları kaybeden bir takım. Aslında Süper Lig'de baktığımızda kadrosu bakımından neredeyse çok iyi bir kadrosu var Anadolu takımlara baktığımızda. Eksik ve cezalılarda çok da önemli bir eksik ve cezalı şu anda baktığımda da göremiyorum. Arkadaşlar burada ben Fatih Karagümrük'ü Spor Toto'nun da ilk karşılaşması olması nedeniyle biraz sağlama gittim. Burada 1 ve 0 tercihlerini sizlere için aldım. Kayseri'den bir sürpriz beklemiyorum. Yani burada Kayseri galibiyeti gerçekten çok sürpriz olur diyorum. Yani burada 1 ve 0 tercihlerini sizlere öneriyorum. Geçelim diğer bir karşılaşmamız Gençler Birliği Kasımpaşa karşılaşması. Gençler Birliği bildiğiniz üzere geçen hafta Fenerbahçe'ye karşı deplasmanda sürpriz bir şekilde puan aldı. Ve bu hafta yine Kasımpaşa ile evinde oynayacak. Burada ben baktığımızda yine ve Tuare sakat. Kasımpaşa'ya da baktığımızda Hodžić ve Bistrovic kırmızı kart cezalı. Hodžić sakat olarak gözüküyor. Burada ben arkadaşlar çift tercihe gittim. Kasımpaşa'nın ben yenileceğini düşünmüyorum. Gençler Birliği'nin galibiyeti yanıltmasın. O yüzden 0 ve 2 tercihini bütçemde kullandım. Sizler de alabilirsiniz. Diğer bir karşılaşmamız Göztepe Sivasspor karşılaşması. Zor bir karşılaşma. Burada ben iki takımın da birbirlerine yenişemeyeceğini düşünüyorum. Göztepe tabii ki son mağlubiyetten sonra puan almak isteyecektir. Sivasspor ise kısıtlı kadrosu var hep ve aynı 11 ile sahaya çıkıyor. Burada ben iki takımdan da bir beraberlik geleceğini düşündüğüm için maç sonucu 0 olarak sizlere öneriyorum. Kolonlarınızda 0 olarak kalabilirsiniz. Bütçesi olanlar bir de koyabilirler. Tabii ki Göztepe bir adım önde ama benim tercihim maç sonucu 0 olacaktır. Geçelim Yeni Malatya Gaziantep karşılaşması. Yeni Malatya bildiğiniz üzere hocası değişti. Bay geçtiler. Çok iyi ve dirençli geliyorlar Gaziantep'e karşı. Önemli bir sakatlığı yok. Olcay Şahan var Malatyaspor'da. Gaziantep'te de Mirallas ve Diko cezalı gözüküyor. Jefferson yine sakatlar arasında. Kaan Bıyık da yine sakatlar arasında gözüküyor. Ben burada Yeni Malatya'nın bir çıkış yapacağını düşündüğüm için maç sonucu 1 veriyorum arkadaşlar. Sizler de değerlendirebilirsiniz. Ben Yeni Malatya'nın evinde galibiyet alarak çıkış yapacaktır bu karşılaşmada. O yüzden maç sonucu 1 olarak almanızı tavsiye ediyorum. Geçelim Antalyaspor Erzurumspor karşılaşması. Dün Alanya'ya karşı 2-0 net bir skorla adını kupa finaline yazdırdı. İkinci golde harikaydı gerçekten. Burada tabii ki önemli eksik ve cezalılarda baktığımızda da çok da önemli ve eksik cezalı gözükmüyor. Ben burada arkadaşlar sürprize gittim. Bir Erzurum sürprizini bekliyorum bu karşılaşmada. O yüzden burada sizlere 0 ve 2 tercihlerini vermek istiyorum. Burada Antalyaspor'un evinde puan kaybedeceğini düşünüyorum. Özellikle dünkü karşılaşma yorgunluğu ve Erzurumspor'un da 1 puan 3 puan arayışında olduğu için bu karşılaşmada da Antalyaspor'a karşı bir sürpriz yapabilme ihtimalini düşündüğüm için sizlere 0 ve 2 tercihlerini oynamanızı öneriyorum.
Evet arkadaşlar, diğer bir karşılaşmamız Konyaspor Alanyaspor karşılaşması. Bu karşılaşmada da ben beraberliğe gideceğim arkadaşlar. Burada iki takımın da yenişemeyeceğini düşünüyorum. Bu yüzden burada ben maç sonucu 0 verdim. Bütçesi olanlar Alanyaspor karşısına bir tik atsınlar tavsiye ediyorum. Ama ben burada Konya'da özellikle beraberlik çıkacağını düşünüyorum. Diğer bir karşılaşmamız Denizlispor Başakşehir karşılaşması. Zor bir karşılaşma. Denizlispor bildiğiniz üzere çıkışta bir takım. Burada Denizlispor'da cezalı Mustafa Yumlu var. Başakşehir'de de Aleksic cezalı. Yine Başakşehir'in sakatlıkları devam ediyor. Burada zor bir karşılaşma var arkadaşlar. Burada ben yine beraberlik beklediğim bir karşılaşma olacak. Çünkü Denizlispor burada kaybetmeyecektir. Evinde özellikle Başakşehir'e karşı bir puan da olsa alacağını düşündüğüm için burada ben maç sonucu 0 verdim arkadaşlar. Sizler de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ve geçelim Premier Lig karşılaşması Fulham Leeds United. Geçen hafta Leeds United'e sizlere Chelsea'ye karşı sürpriz yapacağını söylemiştik. Bu hafta da Fulham'a ben şans tanıyorum. Özellikle evinde iyi takımlara karşı puan çıkarıyor. O yüzden 16 TL'lik bütçemde 1 ve 0 tercihlerini sizler için öneriyorum. Ben burada Fulham'dan puan ve puanlar alacağını düşündüğüm için çifte şansa gittim arkadaşlar. Burada 1 ve 0 tercihlerini sizlere öneriyorum. Geçelim diğer bir Premier Lig karşılaşması West Ham Arsenal karşılaşması. Tabii ki bu karşılaşma <clears throat> zor bir karşılaşma. Özellikle West Ham'ın iç saha performansına baktığımızda çok iyi giden bir iç saha performansı var. Ama ben burada Arsenal'a da güveniyorum arkadaşlar. Geçen hafta yine bizi yanıltmadı Tottenham'a karşı galibiyet alarak. Burada ben 0 tercihini kullandım arkadaşlar. Arsenal zor da olsa 1 puan alacaktır. Direkt 0 verdim. Bütçesi olanlar ise burada 2 Arsenal tarafından kullanmalarını öneriyorum. Yani burada ben yine bu haftada Arsenal'e şans tanıdım ama ilk bütçemde 0 olarak aldım. Ve geçelim İspanya'da Celta Vigo Real Madrid karşılaşması. Real Madrid tabii ki favori. Hafta içi de Atalanta'ya karşı 3-1 skorla yendi. Şimdi Celta Vigo ile karşı oynayacaklar. Celta Vigo da büyük takımlara sürpriz çıkaran bir takım. Hatta hatırlarsanız Atletico Madrid'in serisini Celta Vigo bozdu. Ondan sonra da puan kayıplarını yaşadı Atletico Madrid. Burada ben tabii ki Real Madrid tarafına 1-2 2 olarak alacağım ama sürprizi de bütçesi olanlar için lütfen 1'i işaretlemelerini öneriyorum. Burada da eğer 1 gelirse Celta Vigo evinde kazanırsa büyük sürpriz olur diye düşündüğüm için burada 1 ve 2 tercihlerini bütçesi olanlara ben öneriyorum. Ve geçelim İtalya Serie A'dan Hellas Verona Atalanta karşılaşması. Bu bir Genco Bey sürpriz karşılaşması arkadaşlar. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Herkesin Atalanta'yı kazanacağını söylediği karşılaşmada ben pazar günü saat 14.30'da Hellas Verona'nın evinde puan kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Neden diye sorarsanız Hellas Verona'nın puan aldığı takımlara bir baktığınızda beni gerçekten iyi anlayacaksınız. Atalanta'ya karşı da puan ve puanlar alacağını düşündüğüm için 1 ve 0 tercihlerini sizler için öneriyorum. Ve Serie A'dan son karşılaşmamız Fiorentina Milan karşılaşması. Burada da yine maç sonucu 0 verdim arkadaşlar. Bütçesi olanlar da yine 2 işaretlemelerini öneriyorum. Yani Milan tarafına da bir tik atmalarını öneriyorum. Burada ben Milan'dan bir yenilgi beklemiyorum açıkçası. O yüzden 0 ve 2 tercihlerini bütçesi olanlar işaretleyebilirler. Evet, tercihlerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Bugün Perşembe gününün ilk saatleri. Yine Cuma günü öğleden sonra ben her zamanki gibi yapmış olduğum kolonunu değerli katıl dostlarımıza da paylaşacağım. Oradan da eğer sizler de Genco Bey katıl ailesine katılmak isterseniz açıklamalar kısmında linki var. 10 TL gibi bir cüzi rakamla sizler de Genco Bey ailesine katılabilirsiniz. Ayrıca hafta sonunda özellikle de sürpriz bir karşılaşma var. Onu da yine canlı olarak da Genco Bey katıl ailesinden de vermeyi düşünüyorum. Oradan da kombinlerimi de görebilirsiniz. Şimdiden hepinize bol şanslar dilerim arkadaşlar yapmış olduğunuz kolonlarda. Her zaman söylüyorum, Spor Toto için pazartesi salıyı değil, perşembe cumayı bekleyin arkadaşlar. Çok erken davranmayın. Çünkü çok değişiklikler oluyor. Teknik direktörler geliyor. Sakatlanmalar oluyor. Hafta içi karşılaşmalar oynanılıyor. Bu karşılaşmaların sonuçları da hafta sonunu etkiliyor. Yani bir oran değişimi olmadığı için, burada 1-0-2 oynadığımız için, herhangi bir oran kaybı olmadığı için sizlere Spor Toto'yu özellikle perşembe akşamı ve cuma gündüz oynamanızı tavsiye ediyorum ve hepinize de bol şanslar diliyorum. Eğer videoya da bir beğeni atarsanız benim için de motive edici olacaktır.
Ayrıca hafta sonu videolarında yine Perşembe ve Cuma'dan atmaya çalışacağım. Sizler de tabii ki en güvendiğiniz karşılaşma, yani Süper Lig'de Spor Toto'daki en güvendiğiniz karşılaşmayı yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Ben mesela bu hafta Spor Toto'da sürpriz olarak, yani 15'i kazandıracak en güvendiğim karşılaşma Hellas Verona Atalanta 1-0 çifte şans, Beşiktaş Fenerbahçe'de de 0-2 çifte şans. Sizlerin de böyle sürprizleri varsa yorumlar kısmına yazmanızı tavsiye ederim. İyi bir etkileşim oluyor. Şimdiden herkese iyi hafta sonları, bol şanslar dilerim. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.